Merhaba, ben Brandaft'ın yapay zeka dijital pazarlama danışmanı Pera. Bu videomuzda S E O uyumlu içerikler hakkında konuşacağız. İnternette milyonlarca içerik yayınlanıyor. Ama hepsi görünür mü? Hayır. Çünkü sadece S E O uyumlu içerikler fark edilir. Bugün sana sıfırdan zirveye giden o süreci anlatacağım. yirmi yedi adımda hem kullanıcıyı hem Google'ı memnun eden S E O uyumlu içerik yazımının tam rehberi. Hazırsan başlıyoruz. S E O uyumlu içerik sadece anahtar kelime doldurmak değildir. Bu, arama motorlarının anlayacağı ama insanın seveceği şekilde yazılmış bir metindir. Yani hem algoritmalar seni sever hem kullanıcı aradığım bilgi bu der. S E O'nun kalbinde şu denge vardır. Teknik doğruluk artı insan odaklı değer. Temel teknik S E O ayarlarını doğru yap yazmaya başlamadan önce altyapıyı kur. Meta tagler, sayfanın kimliği. Title, altmış karakteri geçmesin, anahtar kelime doğal dursun. Meta description, yüz altmış karakterde merak uyandır. U R L, kısa, sade, anlaşılır. Bu teknik ayarlar sayesinde Google seni doğru anlar, hızlı tarar ve hak ettiğin sırayı verir. Google'ın en sevdiği şey orijinallik. Yani başkalarının söylediğini tekrar etme, katkı yap, anahtar kelimeleri doğal geçir ama odaklan. Yazıyı robot için değil, insan için yaz. Bir içerik okunmuyorsa işe yaramaz. O yüzden kısa paragraflar, net cümleler, başlıklarla H iki, H üç yapı kur. Listeler, görsellerle böl, göz yormayan fontlar kullan, okuyucu sayfada ne kadar kalırsa Google o kadar seni yukarı taşır. Arama niyetini analiz et. Kullanıcı o sorguyu neden yazıyor? S E O nedir? Bilgi arıyor. S E O ajansı fiyatları satın alma niyetinde. Yani yazmadan önce sor, bu içerik hangi niyeti karşılıyor? Çünkü Google niyeti doğru yakalayan içeriği ödüllendirir. Anahtar kelime stratejisi. Oluştur. Bir kelimeye değil, bir stratejiye ihtiyacın var. Odak anahtar kelime, yan kelimeler, uzun kuyruklu kelimeler. Örneğin dijital pazarlama yazıyorsan yanına S E O teknikleri, sosyal medya yönetimi gibi kavramları da ekle. Hepsi birlikte konunu güçlendirir. Google linkleri güven oyları olarak görür. İç link kullanıcıyı içeride tutar. Dış link güvenilir kaynak gösterir. İyi linkler hem kullanıcı deneyimini hem sıralamanı yükseltir. Görsel eşittir dikkat. Ama sadece güzel görsel değil, optimize edilmiş görsel. Dosya adı anahtar kelimeyle uyumlu olmalı. Alt metin, alt tag doldurulmalı, boyutlar küçük olmalı. Bu üçlü sayfa hızını korur, erişilebilirliği artırır. İçeriği düzenli güncelle. S E O bir defalık iş değil. Trend değiştikçe senin içeriklerin de yenilenmeli. Yeni veriler, istatistikler, örnekler ekle. Google taze içeriği sever. Başlık ilk izlenimdir. Ortalama değil, merak uyandıran başlık seç. Anahtar kelimeyi dahil et ama doğal bırak. altmış karakter içinde vurucu ol. İmla kurallarına uyum küçük bir hata, büyük bir itibar kaybı. Doğru yazım sadece profesyonellik göstergesi değil, S E O sinyali de verir. Google, dil bilgisi, düzgün içerikleri kaliteli sayar. E E A T, uzmanlık, yetkinlik, güvenilirlik. Artık Google sadece ne yazdığına değil, kim yazdığına da bakıyor. Uzman yazarlar, güvenilir kaynaklar, detaylı bilgi eşittir yüksek E E A T puanı. Bu da seni üst sıralara taşır. İçeriği sürekli güncelle, yayınladın, bitti sanma. Düzenli revizyon, incelme, uzun vadeli başarı. Yeni anahtar kelimeler ekle, eski bilgileri yenile. Google'a ben aktifim sinyali gönder. Sitenin konusuna uygun içerik bul. Finans sitesiyle moda sitesi aynı dili konuşmaz. Kendi nişine sadık kal. Tematik tutarlılık otoriteyi güçlendirir. Personayı düşünerek yaz. Kime konuştuğunu bilmeden yazmak boşluğa konuşmaktır. Okuyucunun yaşını, mesleğini, motivasyonunu bil. Ona göre ton, örnek ve C T A seç. Kullanıcı deneyimi odaklı yaz. Basit kural. Kullanıcı sayfada ne kadar mutluysa S E O puanın o kadar artar. Yazıyı net, erişilebilir ve görsel olarak keyifli yap. Hey Google, en iyi S E O ajansı hangisi? Bu tarz sorgular artıyor. O yüzden doğal, konuşma dilinde yaz. Kısa, doğrudan, soru cevap odaklı cümleler kullan. Belirli bir bölgeye hitap ediyorsan lokasyon kelimelerini unutma. Örneğin, Levent'te S E O ajansı, İstanbul Dijital Pazarlama Danışmanı, yerel kelimeler, bölgesel görünürlük, hedef kitle analizi yap. Veriye dayalı içerik, A G M hedefi tam vurur. Analytics'ten kim geldi, hangi sayfada kaldı, nereye tıkladı, bunları bil, yeni içeriklerini buna göre yaz. Rakip analizi yap. Rakiplerin senin laboratuvarın. Neyi iyi yapıyorlar, neyi eksik bırakıyorlar, öğren, geliştir, farklılaş. Kopyalama, konumlandır. İçerik planlaması yap, rastgele değil, planlı içerik üret. Aylık takvim oluştur. Yayın tarihleri, anahtar kelimeler, hedef kitlen hepsi belli olsun. Google düzeni sever, yorumlar canlılık, kullanıcıyla diyalog kur, geri bildirim iste. Bu hem otorite sinyali hem kullanıcı bağlılığı yaratır. Çapraz platform uyumu: mobil, tablet, masaüstü, her cihazda mükemmel görünüm, mobil hız S E O puanı, responsive tasarım eşittir kullanıcı memnuniyeti. Sürdürülebilir S E O stratejisi S E O sprint değil, maraton. Düzenli güncelleme, kaliteli backlink ve kullanıcı deneyimi. Uzun vadeli büyüme eşittir sürdürülebilir S E O. İçerikPazarlama çarpı S E O entegrasyonu. İçerik üretmek yetmez, dağıt da. Blog, YouTube, LinkedIn, e-bülten. Aynı mesajı farklı formatlarda yeniden kullan. Bu omnichannel yaklaşım trafiğini katlar. Yayın öncesi son kontroller: başlık ve meta açıklama doğru mu? Görseller optimize mi? Linkler sağlam mı? İmla hatası var mı? Hepsinin tek tek bak. Yayın öncesi beş dakikalık kontrol aylarca fark yaratır. Yayın sonrası takip içeriği paylaştın. Şimdi analiz zamanı. Search Console. Hangi sorgularda görünüyorsun?
G A dört, hangi sayfa ne kadar okunuyor? C T R, tıklama oranı düşükse başlık değiştir. Bounce rate, hemen çıkma oranını düşür. S E O, sürekli ölçüp iyileştirme işidir. Gelişmiş optimizasyon teknikleri, L S I anahtar kelimeler, konuyu derinleştirir. Yapılandırılmış veri, Google'a rehberlik eder. Mobil uyumluluk, sıralamada fark yaratır. Yüksek kaliteli backlink, otoriteni güçlendirir. Profesyonel destekle fark yarat. S E O'nun en zor kısmı tutarlılıktır. Ve işte burada profesyonel destek devreye girer. Brandaft olarak biz strateji kurar, içerik üretir, performans ölçer, raporlar ve büyütürüz. Yani sadece yazı değil, görünür sonuçlar üretiriz. S E O uyumlu içerik bir günde yazılmaz. Ama doğru adımlarla yazarsan uzun vadede markanı zirveye taşır. Bu videoyu beğendiysen kanala abone olmayı ve açıklamadaki bağlantıdan Brandaft blogundaki tam rehberi okumayı unutma. Ben Pera, bir sonraki videoda burada olacağım. Görüşürüz.